Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiyeden...
Al. Benim sen niye benden büyüksün? Böyle oturduğu için.
Evet arkadaşlar.
Şöyle yan oturuyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiyeden aldığımız malzemeleri size göstereceğim.
<laughs> Çok heyecanlandım arkadaşlar.
İlk önce kalemlerimden başlamak istiyorum.
Ben kendi kalemlerimi tutayım mı?
Kalemlerimizden. Buyur. Şöyle kalemlerimiz var arkadaşlar.
Ben kedili aldım. O da prensesli mi ne öyle bir şey aldı.
Şöyle bir saniye ben gösterebilir miyim? Evet arkadaşlar, böyle bir kalemim var.
Tamam böyle. İki tane de kırmızı kalem aldık. Çok gösterme, ayrıntı göstermeye gerek yok.
Çok güzel. Dur bir saniye.
Şöyle.
Şöyle arkadaşlar.
İki tane de kırmızı kalem.
Evet, oraya, bu tarafa koy.
<laughs> O ben. Tamam.
Arkadaşlar ikinci olarak var, silgileri göstereyim, silgileri.
Açacaklarımız tamam. Silgi de aynı.
Arkadaşlar evet, şöyle aynı silgiler aldık arkadaşlar, bakın.
Şöyle göstersek yeter. Evet, koyalım. Açacak. Benimki. En sona fiyatlarını söyleyeceğiz.
Benimkinde ucundan bir kırık var arkadaşlar.
Ya da direkt fiyatlarını söyleyelim mi? Arkadaşlar bu sanırım 4...
Şurası kırık da.
Bir dakika çeksene.
Şurası kırık, gösteremiyorum.
Çek çek çek. Kalemler 4 lira sanırım. Benimki 22,5 lira bu açacak. Begüm'ünki ise 25 lira bu. Bir de kırık almış gerizekalı.
Arkadaşlar boş ver ya, küçük kırık.
Bunu gösterelim.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Evet gösterdik ki bile. Gösterelim bari.
Evet arkadaşlar.
Bu benim arkadaşlar ama Begüm de kullanacak. Tabii çok işe yaramayacak ama açalım.
Böyle bir kalem aldık. Evet, aç.
Kırılacak diye çok korkuyorum. Tamam, bir şey olmadı. Çok güzel.
Çok güzel kalemler var arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlarımı hava atmak için dermiş.
Şimdi
<laughs> Şaka yaptım arkadaşlar.
benim aldığım şeyi göstereceğim size arkadaşlar.
İnşallah size de nasip olur böyle şeyler.
Böyle beyaz var.
Aç paketini.
Paketten açayım hemen şöyle.
Bunu Begüm aldı ama ben önerdim ona bunu almasını.
Arkadaşlar böyle
Şöyle çıkıyor arkadaşlar. Şuradan çekiyorsunuz.
evet. Burada beyaz olması benim hoşuma pek gitmedi.
Beyaz değil o ya. Şu turuncu şey var ya. Sanırım öyle.
Evet öyle. Bak ucuna bak.
Değil mi?
Evet öyle öyle.
Bakayım. Evet, gördün mü?
Ama beyaz kapak olması hoşuma gitmedi benim ya.
Bir şey olmaz, beyaz daha iyi. En iyisi beyaz.
Neyse.
Böyle.
Şimdiki arkadaşlar size mini boy kalemlerimizi göstereceğiz.
Ta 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 tam.
Kalem diyorum. Buyurun.
İçini açacağım hemen. Hemen hemen hemen.
Güzel. Açılışı çok güzel değil mi?
Açılış sesi çok güzel.
Evet.
Ben yeşil göstereceğim.
Şurada iki göz var. Arkadaşlar iki tane göz var. Bakın. Ana bu göz değilmiş.
Ana!
Beril bunu çıkart, bunu çıkart.
Ana!
Arkadaşlar jelatin bulduk.
Bu ne ya? Ama ben bu kalsın gene.
Jelatin çıktı. Yok ya.
Şey olur ya.
Ya da yok. Evet kalsın kalsın.
Şöyle yeşil.
Bu lazım arkadaşlar jelatin.
Çok güzel arkadaşlar. Ben bunları bayıla bayıla aldım. Çünkü tüm arkadaşlarımda gördüm. Ben aradım aradım bulamadım. Bugün gelmiş. Bir de arkadaşlar kırtasiyede baktık. Bir tane saat şöyle böyle saatler 85 lira.
Çok ucuz değil mi arkadaşlar?
1000 değil arkadaşlar. Direkt 85 lira. Bir de havuçlu mavuçlu çok tatlıydı ya. Ben büyüyünce alacağım. Hatta ben alacağım kendime. Gerçekten alacağım. 85 lira ne kadar ucuz. Biz 400 lira harcadık bunları almak için.
Arkadaşlar benim bu kalemlerde en çok hoşuma giden videolarda çok güzel çekiyorlar.
Şimdi bunu söyleyeyim, bunu göstereyim.
Mini boy olmaları hoşuma gitti.
Bu benim 4. sınıfta kullanacağım akrilik judo. Neydi? Guaj boyaymış.
Faber-Castell'i gösterecekti arkadaşlar. Şu anda elimde göstermiyorum. Sürpriz olsun diye.
Ay! Hepsini döktüm.
Akrilik boyaları döktü arkadaşlar.
Akrilik boya.
Bakın arkadaşlar şöyle bir rengi var.
Akrilik boya. Ben ya. Allah Allah, benim bunlar.
Benim burada en sevdiğim renkler şöyle gösterelim.
Şu oldu.
Gösterelim.
Değil mi? Şu oldu.
Evet, bir de şu mavi çok güzel. Bir saniye.
Biz bunlarla resim çizeceğiz arkadaşlar.
Bu mavi çok güzel arkadaşlar.
Almadığımız bir tek bir şey var. O da sulu boya. Ne kadar?
Evet arkadaşlar, yani her şeyi aldık malzeme kırtasiyedeki.
Her şeyi aldık. Bir şey almadık.
Altınşehir AVM'ye bilen gitsin. Zaman sakallı.
İstanbul'da arkadaşlar.
Evet. İstanbul'da. Şimdi size Faber-Castell ürününü göstereceğim.
Arkadaşlar bir tane anımı hatırlayacağım. Arkadaşlar bir tane A101'e girmiştik.
Hatırla.
Sonra bir tane kız Erva, eski kanalımın adını Erva Oyun diye hitap etti. Ben de çok şaşırdım. Demek ki beni takip ediyor, beni izliyor. Şimdi kanalımın adı Softy bu arada arkadaşlar. O kadar şaşırdım ki bana dedi ki Begüm, ne bakıyorsun? <laughs> Bana dedi ki Begüm, Erva Oyun diye söylediler sana. Erva Oyun dedi biri dedi. Şu kız diye gösterdi böyle. Ben de aşırı şaşırdım. Beni çok şaşırdım arkadaşlar.
Arkadaşlar Beril eğer o kızların yanına gitseydi takipçisi olup olmadığını anlayabilirdi arkadaşlar.
Ama arkadaşlar yani bir takipçimi görmek çok güzel ya.
Evet, takipçini görmek çok güzel bir duygu arkadaşlar.
Sonra şeyi göstereceğiz arkadaşlar.
Kalp yapışım, yeni kalp yapma şekli buldum.
Oha.
<laughs>
Şöyle yapıyorum ben. Hadi hadi diğer keçeli kalemi söyle göster.
Ay. Evet arkadaşlar, böyle Faber-Castell'in ürününü aldım. Çok seviyorum Faber-Castell ürünlerini. Şuradan ne gösteriyor?
Like gösteriyorum. <laughs> Like atın diye.
Evet arkadaşlar, şuradan açma şeyi var. Geri yapıştır.
Şöyle direkt göster kabından.
Ha, tamam. Arkadaşlar böyle bir kalemler var.
Bu kadardı.
Benim burada da en sevdiğim şu pembe ve şu mor oldu arkadaşlar.
Oha, mor da güzelmiş aslında.
Evet, çok güzel. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik diyeceğim. Şimdi nerede? Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ne?
Bunun şeyi nerede?
Ne bileyim ben.
Popoma mı yapıştı?
Kayboldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Popoma yapıştı. Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın.
Bay bay.
Like atın da.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda odamı tanıtacağım.
Hayır. Çok önemli.
Eğer kanala abone olanlar eğer 100 abone ulaşırsak tamamını çekeceğiz. Benim kanalıma da abone olun. Ben de çünkü 100 aboneye ulaştığında şeyi çekeceğim.
Evet arkadaşlar, size bir haberim var. Arkadaşlar kötü bir haber bu.
Ne?
Beril eğer Roblox Kralı Miracı geçmezse, eğer 100 müydü 200 müydü abone olmazsa arkadaşlar kanalını kapatmayı düşünüyor arkadaşlar.
Ha.
Lütfen onun kanalına abone olun. Ben de çok istiyorum. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Eğer bir hafta içerisinde 200 abone olmazsam gerçekten kanalımı sileceğim arkadaşlar.
2 hafta demiştin ama.
Hayır, bir hafta dedim. Tamam hadi size 2 hafta süre var.
Zaten bir hafta, 2 hafta.
Kanalım adı SOFTYY.
Soft.
Ama 2 Y var. Ama yani anlamayan var. SOFTYY.
Soft. Soft. 2 tane de ye.
Evet. Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.